Edirne peynir sektörünün önde gelen firmalarından Yardımcı Tarım Ürünleri Ltd Şti'nin Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Yardımcı, Edirne İl Genel Meclisi Başkan Mehmet Geçmiş'in peynir üreticilerinin proje kapsamında birleştirmek istenildiğini, mandıracıların hibe desteğini kabul etmediği yönündeki açıklamasına yalan diyerek karşılık verdi.
Ben yazlıktayım, Erikli'deyim ama bana her gün WhatsApp üzerinden e, Hudut ve Yenigün gazeteleri sevgili kardeşlerim tarafından gönderiliyor. Ayrıca e, diğer mali ve ulusal basın organlarında e, WhatsApp veya e, Facebook veya Twitter üzerinden takip ediyorum. Şimdi bugün Hudut ve Yenigün gazetelerinde bir e, İl Genel Meclisi'nin e, hiç işleri yokmuş gibi peynirle ilgili sanki bir şeyi çözebileceklermiş gibi de e, bir şey okudum. E, haberi okudum. Haberinizi okudum daha doğrusu. Bu haberde İl Genel Meclis Başkanı Mehmet Geçmiş e, Trakya'daki mandıracıları birleştirmek için e, bir firmaya dört
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
bu para karşılığında da o firmanın Trakya'daki peynircileri birleştirmek gibi bir görev üstlendiğini ama buna e, mandıracıların yanaşmadığını e, söylüyor. Bu vesileyle de hibenin e, kaybedildiğini söylüyor. Bunlar hepsi yalan. Böyle bir şey yok.
Trakya Kalkınma Ajansı'nda bir e, proje bağlamında bakanlıktan hibe geldi. Hibe böyle resmen. Trakya peynirini markalaştıralım, bir fabrikasyona döndürelim artık bunu, birleştirelim. Firma ile anlaşma yaptık, dört yüz bin lira para ödedik. İnanır mısınız? Ne Edirne'den ne Kırklareli'nden hiçbiri kabul etmedi katılmayı.
Bunlar hepsi yalan. Böyle bir şey yok.
Defalarca da toplantı yaptık peynircilerle mandıra. Herkes diyor ki benim işim iyi.
Yalan. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey olsa e, Trakya'da en çok üretim yapanlardan biri olarak bizim haberimiz olurdu. Böyle bir şey olmadığı gibi e, Edirne peyniri zaten bir markadır. Trakya peyniri diye Trakyalıları birleştirmek, Trakya peyniri diye bir şey yok.